Kesinlikle kesinlikle. Çok iyi miyavlaman lazım kedo. Ya bunu bol bebekli kedi demek istiyorum ama hayvan sanki yani Mart olayını önceden yapmış gibi. Baksana karnı dolu gibi. Bebek kedilerle dolu bir kedi yani. Bol bebekli kedi işte. Panda. Güzel gözlü pofuduk panda. Bol bebekli pofuduk panda bu da. Gözünü çok da göremedik.
Adamın raporu var, görmüyor musun?
Ki piş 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 piş. Piş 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 piş. Biraz daha miyavla. Miyavla. Mutlaka miyavla. Kesinlikle miyavla. Ye piş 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 piş. Bol bebekli pofuduk panda. Evet arkadaşlar, bol bebekli pofuduk panda. Ya muhtemelen bu doğuracak bu kedi ve her taraf panda kedi olacak.